Evet arkadaşlar, bir ağırlık merkezi sormuş. Ağırlık merkezinde ne yapıyorduk? Koordinatları toplayıp 3'e bölüyorduk. Yani x1 artı x2 artı x3 bölü 3. Y1 artı y2 artı y3 bölü 3. Evet, Ali'nin x'i kaçmış arkadaşlar? 4. Ceren'in x'i kaçmış? Eksi 3. Beyza'nın x'i kaçmış? 5. Topladık 3'e böldük. Y'lere bakalım. Ali'nin y'si 8. Ceren'in y'si 2. Beyza'nın y'si de eksi 4. Toplayıp yine ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. 5, 4 daha 9. 3 çıktı 6. 6'yı 3'e bölersek ne yapar arkadaşlar? 2. 8, 2 daha 10. 4 çıktı 6. 6'yı 3'e bölersek 2. Demek ki G noktasını ne bulduk arkadaşlar? 2'ye 2 noktası bulduk. Bize de G'nin diyor başlangıç noktasının uzaklığı nedir diye soruyor. 2, 2, 45, 45, 90 üçgeni çıktı arkadaşlar. 2, 2 ne üçgenimiz vardı? 2 kök 2. Çevresinin uzunluğu 80 olan bir resim çerçevesinin bir ucu orijine gelecek şekilde yerleştiriliyor diyor. AO uzunluğu OB uzunluğuna eşittir diyor. O zaman arkadaşlar buraların 45 45 olduğunu anladık mı? Evet. Demek ki şuraların 45 45 olduğundan burayla buraya eşit, burayla da buraya eşit. O zaman bu bir kare geldi arkadaşlar. Kare olduğu için çevresi 80 olduğu için kenarlara ne kalır? 20'şer kalır arkadaşlar. Kenarlar 20'şer oldu. Evet, bize A ve B çerçevelerinin köşesinden geçen doğrunun denklemi nedir demiş. A ve B ve çerçevenin köşesinden geçen doğrunun denklemi A ve B. Şimdi arkadaşlar eksenleri kesen doğru denklemimiz vardı, hatırlıyor musunuz? X bölü A artı Y bölü B eşittir ne diyorduk? 1 diyorduk. X'i kaçtan kesmiş arkadaşlar? Eksi 40'tan kesmiş. Y'yi kaçtan kesiyor? Artı 40'tan kesiyor. Eşittir 1 diyeceğiz. Şu eksiyi yukarı alırsam eksi x artı y eşittir 40 gelir. Denklemi düzenlediğimiz zaman arkadaşlar hepsini bu tarafa atarsam x eksi y artı 40 eşittir 0 geldi. X eksi y artı 40. Evet, C şıkkı geldi arkadaşlar. Kenar uzunlukları 3 ve 4 olan bir dikdörtgen köşegeni boyunca kesilip köşesi y ekseni üzerine şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre BC doğrusunun denklemi nedir?
Şimdi arkadaşlar kenar ortay demiş. BC'nin kenar ortayıysa bura 1 ise 3 dörtlü üçgenimiz vardı bizim 5. Kenar ortay ise 2,5 2,5 paylaşırlar arkadaşlar. O zaman şuraya ne kalır? 1,5. Nokta denklemi ne yapardı arkadaşlar? Sağlardı. Hani şu noktanın koordinatına baktığım zaman buraya M noktası diyelim. M noktasının koordinatı x'i neymiş arkadaşlar? 1,5. Y'si de neymiş? 0. Şimdi şıklarda götürüp x yerine 1,5, y yerine 0 yazalım. X yerine 1,5 yazarsam 3. Buraya da 0 yazarsam eksi 6. Bu olmadı. X yerine 1,5, y'ye 0 yazdığım zaman 12, 8, 4 daha 12. Burada 0, eksi 12 sağladı. X yerine 1,5, y yerine 0 yazdığım zaman 6, eksi 6. Bu da sağladı arkadaşlar. X yerine 1,5 yazarsam 6. Burada ne geliyor? Sağlamıyor. 4,5. X yerine 1,5 yazarsam 6, 6, 12 geldi. X yerine 1,5 yazarsam geldi. İki şıkka düşürdük arkadaşlar ama bir tane daha bir şey yapmamız lazım. Evet, şimdi doğru denklemini yazalım bari arkadaşlar. Öklit'ten şu yüksekliği bulmamız gerekiyor şimdi. 3 4 üçgenimiz vardı? 5. Şu h'ı bulalım arkadaşlar. Öklit'ten 3 çarpı 4 eşittir h çarpı 5. Her iki tarafı 5'e böldüğüm zaman 3 kere 4 12 bölü 5 geldi arkadaşlar h'ımız. Şimdi x bölü a az önce yazmıştım. X bölü a artı y bölü b eşittir ne diyorduk? Doğru denklemine 1 diyorduk. Burada x'i kaçtan kesmiş olduk? 1,5'tan. Yani 3 bölü 2. Y'yi kaçtan kesmiş oldu? 12 bölü 5'ten. Denklemde yerine yazalım. X bölü 3 bölü 2 artı y bölü 12 bölü 5 eşittir 1. Denklemi düzenleyelim arkadaşlar. 2x bölü 3 artı 5y bölü 12 eşittir 1. 4 ile payda eşitliyorum. 2 kere 4 8x artı 5y eşittir 12. Geri bu tarafa atarsam eksi 12 oldu arkadaşlar. C şıkkını bulduk. Evet, 2'ye 6 noktası <laughs> vermiş. Bunun taklattırmış. A üssünün diyor orijine olan uzaklığı nedir? Şurayı soruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buranın x'i 2 birimmiş. Y'si de 6 birimmiş. O zaman burası da 2, burası da 6 olacak. Şimdi burası 2 ise arkadaşlar şurası da 2 geldi mi? Evet. Tamamı 6 ise 3 3 paylaşırlar mı? Evet. Şimdi arkadaşlar tamamı 6 olduğu için 2 birimi buraya geldiği zaman şuraya ne kalır? 1 birim kalır değil mi? Evet. Burası 1 birim kaldı. Şimdi burası 3'tü arkadaşlar. Burası da 2 idi. O zaman 2 birim burada var. 3 birim de burada var. Şurası ne oldu? 5. Burası da ne oldu? 1. Şuradan Pisagor yapacağız arkadaşlar. A üssünün koordinatı x'i eksi 1, y'si de ne oldu? 5 oldu. Evet, Pisagor'dan arkadaşlar eksi 1'in karesi artı 5'in karesi bize orijine olan uzaklığı verir. 25 bir daha ne yapıyor? 26 yaptı.